Her kumaşın dokuma karakteri farklı. Birazcık insanın içinde yani kumaşı okuması lazım. Kimi insanlar işimizi basit görüyor, küçücük delik diyor. Ama bazen o küçücük delik insanın bir gününü alıyor. Adım İsmail Damar. 1965 doğumluyum. İzmir doğumluyum. Aile babasıyım. Bir kızım bir oğlum var. 32 senedir evliyim. Çocuklarımızı üniversitelerde okuttuk, büyüttük. Baba mesleği olaraktan aynen devam çalışıyoruz. Mesleğe okul hayatımızda her başarı gösteremedik. O yıllarda da işte birazcık sağa sol çatışmaları, <laughs> evlat korkusu. Babanın yanına gelip giderken ederken başladık. 10 yaşında gibi başladık. Allah'a şükür 45 senedir bu mesleği sürdürüyorum. Baba mesleği. 10 yaşında ben babamın yanına geldiğimde burası apayrı bir ikinci beyler diye geçiyor zaten. Doktorlar sokağıydı. Üniversitelerde öğretim üyeliği yapmış insanların bir de muayeneleri olurdu burada. Avukatlar yoğunluktaydı, adliye yakındaydı burada. Ve çok güzel kaliteli insanlar vardı. İnsanların konuşması, giyimi, her şey bir özenliydi, güzeldi. Bir de çarşımızda da şöyle bir şey var. Eski o hareketlilik yok. İnsan sirkülasyonu yok. Örgü, giysi, tekstil ürünlerinde penye olsun, triko olsun, diğer kumaş türleri olsun, spor ayakkabı olsun, araba döşemesi olsun. Bunların içinden çıkardığımız ipliklerle yüzeyi, yaralı yeri, yırtık yeri dokuyoruz. Her dokumanın dokuma karakteri de kumaşın değişik oluyor. O değişik deseni yaratıp belli etmeden örgülerimizi veriyoruz. Yani bir sistemimiz yok. Her kumaşın dokuma karakteri farklı. Birazcık insanın içinde yani kumaşı okuması lazım. Neyi ne şekilde yapma, yani bir altyapısı olması lazım ki işi giyilebilir, güzel, belli olmayacak hale getirsin. Bizim kazandıklarımız cüzi ama bizim hayatımızı idame ettirmemize yetiyor. Ve bu meslek sayesinde çoluğumuzu çocuğumuzu okuttuk ettik. Yeri geldi 3 ev geçindik, yeri geldi 2 ev geçindik. Şimdi tek başıma devam ediyorum.
Seviyorum, sonuçta kirpas içinde değilim, temiz. Müşterilerim çocukluğumuzdan beri eğitimli, saygılı insanlar. Bazı insanlar ince düşünüyor. Ne bileyim işte işini yaptırmış, 2 gün sonra arıyor veya bir gün sonra arıyor. İşte şu lafı duymak benim için çok önemli. İsmail, oğlum ben 4 senedir kimseye teşekkür etmedim ama seni teşekkür etmek için aradım gibi. Veya yabancı müşterilerimden saatlerine dakika olmaları, saat 10'a 5 kala kadın aşağıda bekliyor. Diyorum niye çıkmıyor bu yukarı gelip işini teslim almıyor. Ondan sonra saat tam 10 oluyor. Kadın geliyor. Diyorum niye 5'te 10 dakikadır aşağıda bekliyorsunuz? Bana diyor ama siz bana diyor saat 10'da işiniz hazır dediniz. Ben de onu bekliyorum. Yani böyle duyarlı müşterilerimiz var. Kimi insanlar işimizi basit görüyor, küçücük delik diyor. Ama bazen o küçücük delik insanın bir gününü alıyor, ustanın bir gününü alıyor. İçinde çok desen vardır mesela. Uğraştırıcıdır. Şimdi bir yırtılmış bir montu çöpe atmak mı, ekonomiye kazandırıp aile bütçesine fayda mı? Yani en güzeli aile bütçesine fayda, ekonomiye geri kazandırmak, atıl duruma bırakmamak. Kumaşlar da kalite kalite, marka marka hep değişiyor. Şimdi bir triko var, atıyorum 7-8 bin liraya satılıyor. Pazarda triko var, 100 liraya satılıyor. Şimdi bir tane trikoda örgü atıyorum 1 saat, 1,5 saat zamana yayılıyor. Şimdi usta bunun hakkını almak zorunda. Nedir? Bir 50 lira, 75 lira alması lazım ki ondan 2 tane, 3 tane yapsın, hayatını idame ettirsin. Şimdi o ürün derdir ya büyüklerimiz, astarı yüzünü geçmesin. O bazı atıyorum çok güzel ürünlerde aşırı yıpranma oluyor. Astarı yüzünü geçer, ne yapıyoruz? Ustanın diyoruz gözü yorulmasın, sizi fiyat olaraktan üzmeyelim gibi iptal ediyoruz. Yani bizim işimiz yani biraz düşük tabaka insanların, garibanların yaptığımız, hizmet ettiğimiz bir işte. Adamın neydi? 2 pantolonu vardı, biri delinmiş, birini yaptırıyor, diğerini alıp öbürkünü bırakıyordu. Şimdi hep marka ürünler. Marka ürünler, <laughs> zenginler artık hitap ediyoruz.
Mesela buna servis yapıyorum. Şimdi kaç senelik mesela. Etrafları yıpranmıştı bunların. Bunların çok güzel toplandı bunlar mesela. Yani bir tekstille değil. Spor ayakkabı da yapıyoruz. Hep pahalı ürünler. Deri mont yapıyoruz. Yapışkan sürülmediyse. Araba döşemeleri <laughs> yapıyoruz. İplik iğne olduktan sonra <laughs> Allah şükür her şeyi dokuyoruz. Yıllardan beri mesela 10 sene öncesine kadar yani hep istedim büyük şehirde onların meslek edindirme kursları oluyordu. Ben de istedim onlara faydalı olayım. Hiçbir şey talep etmedim. Haftanın 3 günü gideyim, birer saat onlara ders vereyim. 30 kişilik bir grubumuz olsa içinden 5-6 tanesi bu mesleği ileriye taşıyabilseydi çok daha iyi olurdu. Bizden sonra pek kalmadı. Şu anda bile mesela 3 kişiyiz. Bir Örücü Hasan abimiz var, bir Ferhat arkadaşımız var. Biz varız. Nereye kadar? 200 sene sonra gözler görmediğinde bizler bitecek artık terzilerin yapabildikleri kadar tutturma, büzüştürme onlara geçecek. Yani yetişmedi. Yetişmedi ki yeni genç nesil sıkıntılı işler gelemez. Bazen merak ediyorlar çalışırken yanıma oturup bakıyorlar da 5 dakika 10 dakika dayanamıyorlar. Yok diyorlar, yapılmaz bu meslek. Bir işi belli etmeden teslim etmek var. Bir de tersini çevirip tersinden zaten gözüküyor. Üzerine baktığınızda aa usta eline sağlık. Geri dönüşüm olumlu olduysa siz işinizi güzel yapıyorsunuz demektir.